İlimiz ekonomisi daha çok tarıma dayalı bir il ve bu anlamda da ülke tarımsal milli hasılasına da ciddi katkıda bulunan bir il durumundayız. Gerçekten ilimiz önemli bir tarım potansiyelini barındırıyor. Yaklaşık sekiz milyon dekarlık bir alanda tarım yapılıyor ee, ve bunun yarısı da dört milyon dekarında ise hububat ekimi gerçekleştiriliyor. Şu anda da bir hububat e, Tarım arazisinde incelemelerde bulunuyoruz ve memnuniyetle gördük ki son yıllarda gelen yağışlarla birlikte çiftçilerimizin yüzü gülmüş ve barajlarımızdaki doluluk oranı da yüzde seksenleri bulmuş. İnşallah bu yağışlarla birlikte önemli bir rekolte bekliyoruz bu hasat döneminde. İnşallah çiftçilerimizin bu hasat döneminde yüzleri gülecek, daha bereketli bir yıl olacak onlar için.